Türk Silahlı Kuvvetleri büyük bir hamleye imza attı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın F on altı Simülatör Eğitim Merkezi hizmete açıldı. Açılış törenine katılan Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz F on altı simülatöründe uçuş yaptı.
Gökyüzünün çelik kanatları gücüne güç katıyor. Hava Kuvvetleri Komutanlığı dünya çapında en gelişmiş F on altı simülatör eğitim merkezini hizmete açtı. Ankara ile birlikte altı merkezde faaliyete geçen simülatörlerin açılış törenine Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz ve Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk de katıldı.
Ne kadar eğitim, o kadar tecrübe. F on altı simülatörü eğitimiyle kazanacakları bilgiyle Türkiye'yi yirmi birinci yüzyılın güçlü Türkiye'sinde güçlü bir silahlı kuvvetlerinin parçası olaraktan güçlü bir Türk Hava Kuvvetleri'ni oluşturacaklarını ve dosta güven, düşmana da caydırıcılık sağlayacak bir, e, yapıda olacağına inancımı belirtiyor. Teşekkür ediyorum.
İsmet Yılmaz F on altı simülatörünü ilk kullananlardan oldu.
Şimdi kaldıralım efendim. on beş derece yapacağız.
Evet, iniş takımlarını al çamursa.
Evet.
İniş takımlarını al.
Yılmaz simülatörde F on altı ile havalandı ve atış gerçekleştirdi.
Evet, sol kanadımızdan çıktı.
Füzenin izlediği rotayı daha iyi görebiliyoruz.
Savaş pilotları F on altı simülatörleriyle eğitimlerini alacaklar ve bombaları hedeflerine sanal ortamda gönderecekler. Böylece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçek atış maliyeti önemli ölçüde azalacak.
Bir F on altı uçağının bir saatlik uçuş maliyeti yaklaşık yirmi beş bin dolar. Toplam maliyeti yüz elli milyon lira olan simülatörler iki yıl içerisinde kendisini amorti edecek. üç yüz altmış derece sürekli görüntü sağlayabilen simülatörlerle gerçek uçakla icra edilen bütün görevler yerine getirilebiliyor. Savaş pilotları her türlü hava şartlarında uçuş tecrübesi edinebilecek. Her çeşit silah kullanılabilecek ve sadece olağanüstü durumlarda yapılabilen birçok atış da gerçekleştirilebilecek.
bir milyon dolarlık olan bir füze var. Gerçek hayatta kullanmadığınız, hiç atmadığınız. Ama bunları burada çok sayıda atıp daha fazla eğitim de sağlayabiliyorsunuz.
Simülatörlerle havada yakıt ikmali de yapılabiliyor.